Cabir radıyallahu anh, Cabir radıyallahu anh rivayet ediyor. Üzgün olduğu bir sırada Allah Resulü aleyhissalatü vesselam kendisine sebebini sordu. Dedi ki ey Allah Resulü, bu hadiste, bu, bu olay da Uhud Savaşı hakkındadır. Diğer birçok rivayet bu konuda tabii ki mevcuttur. Babam şehit oldu diyor savaşta Uhud'da. Geriye borç ve çoluk çocuk bıraktı. Ondan dolayı üzgün olduğunu söylüyor biraz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'a Allah Celle Celaluhu'nun babasına nasıl muamele ettiğini söylüyor. Sevindirici bir haber vereyim mi sana diyor. Buyur ya Resulullah, tabii ki diyor. Allah senin babana diğerlerine, yani diğer insanlara muamelesinden farklı bir şekilde muamele etti. Ve şöyle bir soru sordu. Dedi ki, evet önce aslında şu. Dedi ki, benden bir isteğin var mı? Baban, ey Rabbim beni tekrar dünyaya gönder ve senin uğrunda tekrar savaşıp tekrar şehit olayım dedi. Allah Celle Celaluhu ben bir daha geri dönülmeyeceğini hükmetti. O zaman dedi Allah Celle Celaluhu'ya, bana nimet, bana vermiş olduğun nimetleri geri kalanlara bildir. Ve Allah Azze ve Celle yüz yetmişinci ayeti nazil etti. Ve dikkat edersek şahit olunmak ve Allah Celle bel ahya'un indehu inde rabbihim yurzekun. Yurzekun. Evet, bilakis onlar Allah katında rızıklandırılmaktadırlar. Onlar yaşıyor. Habibin Neccar'a da baktığımızda o biraz evvel Medine sahasında, Mekke sahasında şehit olan bugünkü gibi. Bugünkü dünya üzerine genelde baktığımızda hatta tamamına tamamı diyebiliriz ki Mekke Mekke e, modelidir.
Mekke sahasına benzemektedir. Demek ki o dönemde, yani o süreçte Habib-i Neccar'a baktığımızda o da aynı şekilde şehit edildiğinde o da konuşuyor. Kâle ya leyte kavmi ya'lemun. Keşke, keşke, keşke kavmim bilseydi. Neyi bilseydi kavmi? Bime gafara li ve cealeni minel mükremin. Allah'ın beni affettiğini ve ikram edilenlerden kıldığını. Allah'ın affettiğini, günahlarımı bağışladığını. Niye bağışladı Allah Teala onu? E âliheten yuridnir-rahmani bidurril anni şehad şefaatuhum şey'en ve la yunqidhun. Başka ilahlar mı edineyim? Bu kadar baktığımda hakikatler beni tek ilaha götürüyorken inne ilahukum levahide götürüyor. O ilke, o netliğe götürüyorken, yani sizin ilahınız tektir diyor Allah Teala Saffat suresinde. İnne ilahukum levahid. Muhakkak ki sizin ilahınız tektir. Şüphesiz. Bu gerçeği götürüyor iken, bunları görmüş iken, inanmış iken, hücrelerime kadar hissetmiş iken başka ilahlar mı edeyim, edineyim? E-âliheten iyyuridnir rahman. Rahman bana bir zarar vermek istediğinde, bir sıkıntı vermek istediğinde onu benden başkaları mı def edecek? Ben başkalarından mı yardım isteyeceğim? Yatanlardan, ölülerden, acizlerden mi yardım isteyeceğim? Hayır. Sadece Allah'tan yardım isteyeceğim. Ona söz verdim çünkü. O bana böyle bir söz vermemi emretti. İyyâke ve iyyâke nesta'in dedirttirdi bana. Bunu söyledim ve burayla da tasdik etti. Yani ancak senden yardım dileriz. Bu bana bir zarar vermek istediğinde ben başkasından mı yardım isteyeceğim? Hayır. Evet. Ne dedik ayet-i kerimede biraz evvel? Şahit, şehit olmak için şahit olmak lazım. Şahit olmak için ne yapmak lazım? Şu ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle net olarak bildiriyor dedik. Bismillah. Rabbena amenne bima enzelte. Rabbim bizim bize indirdiğinize, indirdiğine iman ettik. İnandık, o sendendir, şüphemiz yok, içindeki haktır. Başkasını kabul etmiyoruz. Senin kanunlarına uyuyoruz. Sana kulluk yapıyoruz. Ve Resulüne ittiba ettik. Tabi olduk. Kur'an ve sünnete inandık ve teslim olduk. Gidiyoruz peşinden. Fektubna ma'aş-şahidin. Bizleri şahitlerin içine kat. Bizleri şehitlerin içine kat. Bizleri senin yolunda senden başkasını sevmeyen, senin sevdiklerini seven, aslında hadisin sıralamasına dikkat ettiğimizde seni ve Resulünü her şeyden çok seven, senin kanunların ve Resulünün sünnetini uğrunda her şeyi feda edebilen, ancak senin sevdiklerini seven ve ateşle iman arasında tercih yapmamız gerektiğinde de hiç tereddütsüz ateşi tercih eden, ateşe girmeyi tercih eden kullarından olmayı nasip et. Şahitlik budur. Bundan başkasına şahit denmez. Bundan başkasına yalancı şahit denir ancak. Ve onun akıbeti hiçbir zaman cennet olmayacaktır. Ve Allah Celle Celaluhu Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'ın babasının talebini şöyle kabul ettiğini ve insanlara da diğerlerine, arkadan gelenlere, yetişemeyenlere de duyurduğunu bize Ali İmran suresi yüz yetmişinci ayet-i kerimede bildirmektedir. Allah'ın kendi lütfundan bahşettiği saadet, saadetle sevinmekteler. Evet. Yani Allah-u Teala'nın onlara bahşettiği nimetlerle sevinmekteler. Ve ne diyorlar? Yine dikkat edersek Habib de aynı şeyi söylemişti. Yani o ya sahibi Yasin de aynı şeyi söylemişti. Keşke kavmim bilseydi affedildiğimi, Allah'ın beni affettiğini ve ikram edilenlerden kıldığını. Burada da yine aynı, aynı şekilde Allah Azze ve Celle arkalarından şehit olarak kendilerine katılamayan mücahitler hakkında da onlara bir korku olmadığı ve onların üzülmeyeceklerini de müjdelemek isterler. Evet, yani bu müjdeye ulaşabilmek için ne cesaretin için savaşacaksın, cesaretini göstermek için, ne kahramanlığını göstermek için, adın anılsın diye, insanlar seni ansın diye, ne kavmin için, ne de mal mülk için, ganimet için, ya sadece Allah için. Allah'ın hükümleri hakim olsun diye savaşır ve çarpışırsa bir kişi ve bu uğurda mücadele ederse, ama bunun için önce şahitliğini gerçekleştirmesi lazım. Şehitlikten önce. Kainat kitabını okuyacak. Kainat tekvini bir ilim kitabıdır. Her insan tefekkürü onanınca ondan istifade eder. Her akıl sahipleri. Ve daha sonra bu tekvini kitabın canlı yaşantısı olan, teşrii kitabın canlı yaşantısı olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmak ile de saadeti dareyne nail olur. Başka bir alternatif arayanlar cehennemin alternatiflerini arayanlardır.
Bugünkü inşallah sohbetimizde Fecir suresinin yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beşinci ayet-i kerimelerinde Kur'an'daki birçok Surede birçok ayette temas edilen gelecekteki hayat, yani ahiret hayatındaki hayat, hayat ifadesi ve ismi asıl da ahirete yakışır, dünyaya değil. Çünkü ebedi ve hiç bitmeyecek olan ancak o alemdir, oradaki hayattır. Buradaki geçicidir. Dolayısıyla, dolayısıyla uyandığımız bir uykunun akabinde devam eden bir günün netice sonunda tekrar uyumamız gibi kısa bir zaman. Hayat ise hiç bitmeyen, hiç bitmeyecek olan, ebedi olanın ancak tam olarak karşılığı olabilir. Onun için zaten dünyaya yurt, ahirete hayat denmiştir. Dünya yurdu, dünya bir oyun ve eğlencedir. Asıl hayat ahiret hayatıdır denmiştir. Evet, Allah Celle Celaluhu'nun rızası istikametinde yaşamayan, verdiği söze, misaktaki söze sadakat göstermeyenlerin ahiretteki hallerine yönelik Kur'an'daki birçok sure ve ayette de bildirildiği üzere Fecr suresinin yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beşinci ayet-i kerimesinde, hatta yirmi altıncı ayet-i kerimesinde de bir bilgi bizlere verilmektedir. Gelecekten haber vermektedir Allah Celle Celaluhu. O her şeyi en iyi bilendir. Onun ilminde geçmiş, gelecek veya an, zaman yoktur. O her şeyi en iyi bilendir. Olmamışı da olmuş gibi bilendir. Dolayısıyla baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'e, Fecr suresine Allah Celle Celaluhu buyuruyor. Bismillah. Ve ci'e yevme izin bi cehennem. Evet, o gün cehennem getirilir. Nereye? Mahşer alanına. En dehşetli haliyle görenlerin korkudan ve duyanların homurtusundan, sesinden ciddi oranda endişe duyduğu şekliyle mahşer alanına cehennem getirilir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerifte şöyle buyurmaktadır. O gün cehennem getirilecek. Onun yetmiş bin yuları vardır. Cehennemin yetmiş bin yuları vardır. Her, her yularda da yetmiş bin melek bulunacaktır. Onlar cehennemi o kulplarından, o yularlarından tutup çekeceklerdir. Ne dehşetli bir sahne.
Baktığımızda Maşite Hatun radıyallahu anh, Firavun'un kızının bakıcısı, dadısı. O Musa aleyhisselamın o peygamberin çağrısına icabet etmişti. Fakat bunu gizliyordu. Ve ortaya çıktı. Firavun lanetullah aleyh onun dininden dönmesi için o ve kocası ve beş tane çocuğuna azap tehdidinde bulundu. Ne yaptı? Bir kocaman kazan içi yağ dolu onu kaynattı. Fokur fokur kaynattı. Getirdiler onu. Geliyor ya cehennem, geliyor kaynar kazan. Ve dedi ki ya dininden dönersin, Allah'ı inkar eder, ona şirk koşarsın. Bu kadar delile rağmen kainat ona kulluk yapıyor olmasına, onun dilediğinden başka hiçbir şey olmamasına, güneş, ay, yıldızlar ona teslim olmasına, duman halindeki gök isteyerek geldik demesine, yer ve duman halindeki gök, bitkiler, ağaçlar, yıldızlar her şey secde ederken, hakimiyet kayıtsız şartsız ona aitken bu kadar delile rağmen ona şirk koşacaksın ya da seni kaynar kazana atarım dedi. Ne yaptı? Önce tabii ki çocuklarından başladı. Tek tek o kazana attı. Ve o kazanda daha atılır atılmaz etleri kemiklerinden ayrıldı. O derece şiddetliydi. Ne oldu? Evet, dünya hayatı belki bitti. Dünya yurdundan ahirete göçtü. Ne oldu? Ebedi saadeti kazandılar. Nitekim Maşite Hatun ve kocası da hayır dedi. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. La ilahe illallah dedi. Allah'tan başka ilah yoktur. Eğer gökte ve yerde iki ilah olsaydı muhakkak aralarındaki denge düzen alt üst olurdu. Bu mükemmel nizam yaratıldığı andan o güne, o günden bugüne ve bundan sonra kıyamete kadar da devam edecekse Allah'tan başka ilah yoktur. Hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ındır. Gökleri ve yeri o yaratmıştır. Geceyi gündüzü o değiştirmektedir. Ve o da ateşe atıldı, kaynar kazana atıldı. Bakıyoruz. İkinci bir örnek. Ashab-ı Uhdud. Uzun bir kıssa. Ve Buruç suresinde ateş yakıldı çukurlara. Ve iman edenler biraz evvelki o akideye, Maşite Hatun'un akidesine sahip olanlar ateşin kenarına getirildi. Getirildi.
Cehennem de getiriliyor. Ve yine aynı teklif, aynı tehdit daha doğrusu. Ya dininden döneceksin, Allah'a şirk koşacaksın, yaratılmışı Rab kabul edeceksin, onun helal ve haramlarına, onun kanunlarına, onun hükümlerine boyun eğip onun kulu olacaksın ya da Allah'ın tercihini yap. Ama ne var? Ateş var. Nitekim onlar la ilahe illallah dediler ve ateşe atıldılar. Buruç suresinde. Ve onlar Rabbimiz Allah'tır dedikleri için ateşe atılıyorlardı. Ne oldu? Yine aynı şey. Evet, dünyada belki dünya hayatı, dünya yurdundan göçtü ama ebedi saadeti kazandı. Şimdi geliyoruz onlara, bugün müminlere ve bundan sonra da müminlere yapılacak olan eziyetlerin iman etmeyen sahiplerine ve onların taraftarlarına. Ve ci'e yevme izin bi cehennem. O gün cehennem getirilir. Evet, sahneyi şöyle bir hissedelim. Cehennem getirilmiş. Kaçış yok. Ancak pişmanlık var. Başka hiçbir şey yok. Fecr suresinin bu son kısmının, şu okuduğumuz ayetlerin yap, iyi anlaşılması için baş tarafına dönmemiz gerekiyor. Baş tarafında Semud, İrem ve Firavun'dan bahsediliyor. Kavimlerden ve beşeri sistemlerin liderlerinden, ehli tevhide işkence edenlerinden, azap edenlerinden, zarar verenlerinden bahsediliyor. Bakıyoruz surenin başına. Elem tere keyfe feale rabbuke bi'ad İrame zâtil imad elleti lem yuhlak misluha fil bilad ve semûdellezîne câbus sahra bil vâd ve fir'avne zil evtâd ellezîne tagav fil bilad. Evet. Ad, Ada Rabbin ne yaptı görmedin mi? Sütün sahibi İrem'e, ki onların benzeri daha önce yaratılmamıştı. Ve o vadideleri, vadide kayaları yontan, onlara evler yapan Semud'a ve Firavune zil evtad ve kazıklar sahibi, işkence sahibi, <clears throat> müminlere eziyet eden Firavun'a. Gebertti onu suyun içinde, boğdu. Bitti mi? Bitmedi. Rahat olun. Müminler rahat olsun. Öyle bitmez. Evet. Ve ci'e yevme izin bi cehennem. O gün cehennem getirilmiştir. Yevme izi yetezekkerul insan. İşte o gün Ad, İrem, Semud, demokratik laik sistemler, Firavunlar, Nemrutlar ne yapacaktır?
O insan yapıp ettiklerini hatırlayacak. Orayı, o cehennemi hak etmesine sebep olanları hatırlayacak. Müminlere eziyet ettiğini hatırlayacak. Yaratıcısına şirk koştuğunu hatırlayacak. Ahdine sadık kalmadığını hatırlayacak. İstikametten saptığını hatırlayacak. Ama hepsinde de bütün suçu kendinde bulacak. يَوْمَ اِذْ يَتَذَكَّرُ الْاِنْسَانِ وَاَنَّ لَهُ الذِّكْرَى. Hatırlamanın ne faydası var ki? Bitti. Burada hatırlayacaksın. Neyi hatırlayacaksın? Misaktaki sözünü hatırlayacaksın. Unutmayacaksın. Biz bir odaya gireriz. Bir amaçla gitmişizdir ama o an unutmuşuzdur. Bakarız sağa sola. Ben niye geldim buraya? Ben niye geldim buraya? Düşünür dururuz. Ve sonra bir takım yollar deneriz. Hatırlamak için geri gideriz. Tekrar iyice düşünürüz. Hatırladığımızda artık o işi yapar çıkarız. Uğraşmayız. Evet, dolanıp duruyoruz şimdi bu odada. Dünya odasında. Niye geldim ben buraya? Niye geldim ben buraya? Tek cevabı var. Elestu bi rabbikum? Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Siz benden başka Rab kabul etmeyeceksiniz. Doğru mu? Kâlu bela. Evet. Şehitna. Biz buna şahitlik ediyoruz. Senden başka Rab yoktur. Şu demektir yani mana olarak. Ben sizi bir yere göndersem, size imtihan sebebiyle sahte de olsa benden başkasını Rab kabul etme ihtimaliyle, imkanıyla sahte de olsa bu Rab, edindiğiniz o ikinci Rab, edinme ihtimali olan o ikinci Rab sahte de olsa, böyle bir şeyle denesem, sizi sınasam, benden başka yaratıcı, rızık verici, kanun koyucu, terbiye edici kabul eder misiniz? Galu bela. Evet dediler. Kesinlikle yani senden başka Rab olamaz. Şehitna, biz buna şahitlik ederiz. Hiç öyle bir şey olmaz. Ne oldu? Pek azı müstesna sözünden caydılar. Evet, o gün cehennem getirildi. Ve enne lehu zikra. Hatırlamanın ne faydası var? Hiçbir faydası yok. Peki bu ayetler kim için? Bizim için. Hatırlatmanın ya da hatırlamanın faydası olmayacaksa bu ayetler Kur'an-ı Kerim'de niye var biliyor musunuz? Dünyada hatırlamamız için var. Oraya gittikten sonra değil. Bu ayetler hatırlamamız için aklınızı başınıza alın. O gün cehennem getirildiğinde ona girecek yaptıkları, girmenize sebep olacak şeylerden dolayı duyduğunuz pişmanlıklar sizin için hiçbir şey ifade etmez. Dünyadayken aklınızı başınıza alın, imtihan sahasındayken aklınızı başınıza alın. Ki bir anlam, bir değer, bir önem, bir fayda ifade etsin ve ondan fayda görebilirsiniz, ondan istifade edebilirsiniz. Onun için var. Geçmişteki haberler de bunun içindir.
Yani geçmişten verilen haberlerde örnek, ibret, ders, gelecekten de aynı şekilde. İbret alın, aklınızı başınıza alın ve kendinizi toparlayın. Dünyanın oyunlarına, beşeri sistemlerin oyunlarına, şehvetin oyunlarına gelmeyin. Çok pişman olacaksınız. Fakat ve enne lehu zikra. Bunun ne faydası var ki? Ve sonra insan, o insan, o eziyet eden ve eziyet edenlerin tarafında olan, Müslümanları cezaevlerine, zindanlara atan, onlara işkence eden, onları hakaret eden, onlara aşağılayan insanlar o gün pişmanlıklarını ifade ediyorlar. Sadece onlar mı? Kesinlikle hayır. Ya onların taraftarları da. Onların peşinden gitmelerinin neticesinde sadece dünyadan peşinde, dünyada peşlerinden gitmeyecekler. Ahirette de peşlerinden gidecekler. Peki ahiretteki peşlerinden gitme nasıl? Mecburiyetten. Çünkü dünyadayken kimin peşindeysen ahirette de ancak onun peşinden gidebilirsin. Ve o peşinden gittikleri nereye gidiyorsa o da oraya gidecek ki onlar cehenneme gidiyor. İrem, Ad, Semud, Firavun ve çağdaşları nereye gidiyorsa o günkü İrem, Semud, Ad ve Firavun'un taraftarlarının gittiği yerde bugünkü o çağdaşlarıyla ya da bu bugünkü çağdaşları da onların gittiği yer, taraftarlarının gittiği yerle aynı olacaktır. Atın toptan hepsini cehenneme. Allah muhafaza. Aklımızı başımıza alalım. Rabbimizi tanıyalım. Allah-u Teala kitap indirdi. İlim elde etme imkanı ve olanaklarını verdi. Beş duyu organı verdi. Akıl verdi. İlmin gayesi yaratılan vasıtasıyla, eşya vasıtasıyla yaratıcıyı tanıyıp yaratıcı, yaratılanın yaratıcıya kulluğunun, teslimiyetinin zaruretini idrak etmektir. Bu zaruret mecburiyet manasında değildir. Akıl sahipleri Allah'ın kainata koyduğu nizama baktığında o mükemmelliği görünce Kur'an'da da aynı nizamın olduğunu bilir ve ancak ona teslim olursa huzur ve saadet içerisinde hem dünya hem ahirette yaşayacağının anlar. Bu akıl sahipleri içindir. Hayvanlar ancak bunu bilmez. Hayvan gibi bakan, hayvan gibi duyan, akıl, akıldan, akıllı kullanma nimetinden yoksun olanlar bunun farkına varamazlar.